Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün kendi kuşlarıma sodalı su hazırlıyorum. Hazırlarken de bir video çekeyim dedim sizler için de. İçinizde bilenleriniz vardır tabi. Şöyle yapıyoruz. 2 tane doğal maden suyum var. İyice gazı alınmış yalnız. Bunu unutmayın. Gazı iyice alınacak. En az 1-2 saatte bekleyecek. Gazı kendiliğinden de iyice çıkacak. 1,5 litre suyun içine 2 tane maden suyunu boşaltıp çalkalayıp 10 dakika sonra kuşlarıma tam suluk olarak veriyorum. Bunu niye yapıyorum? Kuşlarımın magnezyum, mineral ve kalsiyum ihtiyacını sağlamak için. Kuşlarımız tüydeyken özellikle sodalı, mineralli suyun ben etkilerini çok görüyorum. Tüy yapıları daha parlak oluyor. Hayvanlar daha rahatlıyor. 2 gün üst üste veriyorum tabii ki bunu. Siz de yapıp yapmamak sizin elinizde. Eğer ki siz de evlerinizde 2 tane kuş besliyorsanız veya 2 çift kuş besliyorsanız veya tek kuş besliyorsanız sodanın kapağını ağzına kadar doldurabilirsiniz sodayla. Suluğunuzun içine döküp üzerine su ilave edip tam suluk olarak 2 gün üst üste verebilirsiniz. Gerçekten ben yararını gördüğüm için yapıyorum. 2 ayda bir, 3 ayda bir genellikle sodalı suyu veriyorum mineralli su olarak. Faydasını da görüyorum. Böyle bir video bilgi amaçlı çekmek istedim. Tabii ki kullanıp kullanmamak sizin elinizde. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı haftalar diliyorum herkese.